Merhaba, Aralık ayının gezegen hareketlerine ve bizi nasıl etkilediğine bakıyoruz. 23 Aralık'ta Oğlak Burcu'nda bir yeniay gerçekleşiyor. Oğlak Burcu'ndaki yeniay 1 derecede gerçekleşiyor ve bu esnada gökyüzünde Venüs, Merkür ve Plüto da aynı zamanda Oğlak Burcu'nda. Tabii bu neyi gündeme getiriyor? Bizim Oğlak yönümüzü, yani iyi bir oğlak olmayı öğrenmemiz gerektiğine vurgu yapıyor. Oğlak Burcu çetin koşullarla, zor koşullarla en iyi başa çıkmasını bilen bir burç ve temsili olarak da kış mevsiminin başladığı bir dönem. Kış mevsimi başlıyor, koşullar zorlaşıyor ve dolayısıyla Oğlak Burcu bu koşullarla en iyi başa çıkabilen burç. Ve bir derecede gerçekleşmesi tabii sembolik anlamda hemen Güneş burcunun, Güneş'in Oğlak Burcu'na girişiyle birlikte yeniay gerçekleşmesi ayrıca sembolik olarak da bir önem taşıyor. Öncü bir burç, Oğlak Burcu hayatımıza hızlıca, çabuk bir şeylerin gireceğinin temsilcisi. Bunu destekleyen bu yeni ayın Koç burcundaki Jüpiter'e de kare yapıyor olması. Jüpiter de öncü burçta, Koç burcunda. Öncü burçlar hızla ilgili, inisiyatif almakla ilgili, başlamakla ilgili. Dolayısıyla bu yeniay bize hayatımızda hızlıca bir takım gelişmeler olacağını söylüyor. Oğlak Burcu'na dönecek olursak bu yeniay bizden iyi bir oğlak olmayı bekliyor demiştik. Ve Oğlak Burcu'nun amacı kendisine yaratılışına uygun, doğasına uygun, fıtratına uygun bir hedef belirleyip o hedefe sonuna kadar azimle, kararlılıkla vazgeçmeden, yolundan dönmeden gitmekle ilgili ve o vardığı yerde kendisine saygı duymakla ilgili, kendisinden memnun olmakla ilgili. Ama tabii Oğlak her zaman en tepeyi hedefleyen bir burç olduğu için ve genel olarak da en tepeye varmak her zaman mümkün olmadığı için zaman zaman önüne çıkan engeller nedeniyle yolundan vazgeçebiliyor yahut da karamsarlığa düşebiliyor, varamayacağına dair, hedefine ulaşamayacağına dair karamsarlığa, kendini eksik hissetmeye, yetersizliğe kapılabiliyor, yetersizlik duygusuna kapılabiliyor, kedere, hüzne kapılabiliyor.
Bir Oğlak Burcu'nun serüveni böyle. İkinci bir serüvende ise kendine yanlış hedefler koyuyor. Çünkü Oğlak Burcu için itibar çok önemli, saygınlık çok önemli, toplumsal onay çok önemli. Dolayısıyla kendi hedefini değil de toplumun ona dayattığı yahut otoritenin ona dayattığı, işte anne baba olabilir, patron olabilir, hayatımızdaki kendimize otorite olarak gördüğümüz herhangi birinin bizden beklentisini gerçekleştirmek üzere onların koyduğu hedefe doğru gitmek olabilir. Bir tanesi de Oğlak Burcu'nun bu kederli olmasının sebeplerinden bir tanesi bu. Ne oluyor tabii? Sevmediği bir işi yaptığı zaman bir insan mutsuz olabiliyor. Gene hüzünlü, kederli olabiliyor. Yani bu yeniay bize Oğlak özelliklerini çok iyi bir şekilde öğretecek etkiye, öneme sahip. Özellikle tabii Oğlak burçları kendilerini tanımak açısından 5 tane gezegen Oğlak burcunda ve haritalarımızın Oğlak alanı aktive oluyor. Dolayısıyla bir Oğlak ne yapmalı? Kendi yaratılışına uygun bir hedef belirlemeli. Yoldan dönmemek için yahut sorumluluklar altında ezilmemek için. Sorumluluklardan, sevmediği işlerden kaçmamak için. Dolayısıyla Oğlağı mutlu eden şey çalışmak. Çünkü hedefine ilerlemek her zaman bir yararlı olma kaygısı var Oğlak Burcu'nda. Özellikle de topluma yararlı olma kaygısı var. Dolayısıyla kendine uygun bir iş yaptığı zaman mutlu olan bir burç. Bu yeniay bizden bunları bekliyor. Ve tabii Ay Oğlak Burcu'nda düşük pozisyonda. Dolayısıyla düşük dediğimiz zaman Ay bizim duygusal tatminimizle ilgili bir gezegen olduğu için, daha doğrusu gök cismi olduğu için nasıl mutlu oluyor? Yani düşük pozisyonda olduğu zaman mutlu olması daha zor olan bir görünüm bu. Dediğim gibi eğer kendi doğasıyla uyumlu bir şey yapmadığı zaman bu mutsuzluğu kendini yetersiz, eksik, beceriksiz hissetmesi daha da katlanmış, artmış oluyor. Ve tabii Jüpiter'le bu yeni ayın kare yapması bizim çalışmayı abartmamızı daha da ortaya çıkarıyor. Jüpiter büyütmekle ilgili, kendi isteklerinin peşinden hırsla, bencilce, ardına bakmadan, kimseyi düşünmeden gitmekle gösteriyor kendini ve tabii istek ve ihtiyaçların sağlıklı büyümeye engel olmasını ortaya çıkarabiliyor.
Tabii çatışan iki özellik ne? Oğlak sabırla ilgili, Koç sabırsızlıkla ilgili, Koç burcu benle ilgili, Oğlak burcu toplumsal hayata katkıda bulunmakla ilgili. Bu iki çatışan özellik bizim sağlıklı bir şekilde büyümemize, kendimizi geliştirmemize, zenginleşmemize engel olabiliyor. Yeni ayın yöneticisi Satürn Kova burcunda ve yönettiği burçta hem yeni ayı yönetiyor hem klasik astrolojide Kova burcunu yönetiyor Satürn. Ve bu gökyüzündeki toprak fazlalığına Uranüs de Boğa burcunda toprak elementinde 7 tane gezegen, toprak vurgusu çok güçlü bir gökyüzü ve toprak ne demek? Elle tutulan, gözle görülen somut şeylerle, somutlaştırmakla ilgili bir gökyüzü görünümü ve maddi dünyayla ilgili bir görünüm. Ama Satürn'ün Kova burcunda olması, hava elementi ortama ılımlı bir hava katıyor ve aynı zamanda Satürn yapılandırmak güçlü olduğu pozisyonda başladığımız işlerinde olduğumuz halden daha ileriye gidecek şekilde yapılanabileceğini, oluşabileceğini de bize haber veriyor. Çünkü Kova burcu denenmemiş şeyleri, yeni yollardan gitmeyi, daha önce gitmediğimiz yerlerden gitmeyi hem bizden isteyen ve en sonunda da kalıcı yapılar kurabilen, bizi geliştirme potansiyeli olan Satürn Kova süreci böyle bir görünüm. Yeni ay esnasında Venüs-Uranüs üçgeni aktif. Venüs Oğlak Burcu'nda, Uranüs Boğa Burcu'nda. Toprak elementi genellikle hem Oğlak Burcu hem de Boğa Burcu hem azla yetinen, kaynaklarını idareli, tutumlu kullanabilen ve aynı zamanda Uranüs devrede olduğu için de bu kaynakları alışılmadık biçimde yeni modeller deneyerek daha geliştirebilen bir görünüm var gökyüzünde. Bu açı değer sistemimizle ilgili. Venüs değer sistemimizi temsil ediyor. Sağlamcı bir yapıyı gösteriyor ve aynı zamanda hem tedbirliliği hem de korumayı gösteriyor. Elimizdeki kaynakları, değerleri. Uranüs Boğa'dayken de elimizdekilere şükran duymayı bizden talep ediyor. Yeni ay esnasında Merkür, Neptün 60'lı aktif. Tabii Neptün de burada su elementinden Balık burcunda Ortama tabii su elementi, toprağa su olmadığı zaman toprak kuruyor, bereketini kaybediyor. Su burada toprağa bereket kazandıran bir Neptün balıkta. Hem katılık, toprak katılık demiştik, tutuculuk demiştik, sağlamlık demiştik. Ama Neptün'ün balık burcundaki bize vizyon ve ilham katmasıyla bu 60 derecelik açı bu geleneksel yapıya hem bir yumuşama hem de bereket çoğaltma enerjisi katıyor. 60 derecelik açı destekleyici bir açı. 1 derecede gerçekleşiyor demiştik. Dolayısıyla 1 dereceye 3 derece aşağı yukarı yakınlıkta Yengeç, Oğlak, Terazi ve Koç burçlarında gezegen ve noktaları olanlar bu yeni aydan güçlü bir etki alıyorlar. Umarım gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuruz, hayatımıza katıp değerlendirebiliriz.